Yazıyor, yazıyor. Mehmet Akif'in vefatını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mehmet Akif'in vefatını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mehmet Akif'in vefatını yazıyor.
Ver bakayım. Gitti muhterem ya.
İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Hakk'a yürüdü. Vefatını teessürle yazdığımız büyük şairin cenazesi 2 gün evvel Beyazıt Camii'nden kaldırılmıştır. Akif'in naaşı gençlerin ısrarlı arzuları üzerine Edirne Kapı Şehitliği'ne kadar yüzlerce gencin omuzları üzerinde taşınarak getirilmiştir. Cenazenin defninden sonra gençler hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı ve merhumun Çanakkale şiirini okumuştur. Türk yurdu vatansever evladı Akif'i ebediyete kadar unutmayacaktır. Akif'in adı tarihte olduğu gibi yüreklerde de yaşayacaktır. Çünkü yazdığı marşla adı Türk istiklaline bağlı ve ebedi kalacaktır. Allah rahmet eylesin.
Memleket sevgisi hepimizde vardı da Akif'inki çağlıyordu.
Yazdığı şiirleri duyunca insan bu nasıl bir vatan sevgisi demeden geçemiyordu. O şair şimdi yok he.
Ölüm bir yokluk değil, ölüm bir köprü. Dostu dostla buluşturur der Mevlana Hazretleri.
Akif'in dostları yaşadığı müddetçe dilinden ve gönlünden düşürmediği şehitlerdir inşallah.
Buyurun, Akif'in ruhuna El Fatiha. Rabbim Mehmet Akif'i şehitler cennetiyle şereflendirsin inşallah.
Amin.
Niye herkes bu kadar üzüldü? Mehmet Akif kimdi baba?
Büyük bir vatansever ve İstiklal Marşımızın şairi. Sen Mehmet Akif'i bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Ben mektebe gitmiyorum ki. Nasıl bileyim?
İstiklal Marşımızı biliyor musun?
Nasıl bileyim Aziz abi? Okumak, yazmak bilmiyorum ki ben. Hem sade ben değil. Ben yaşında kimse bilmiyor. Yasak ya bize. Ondan.
Çocukları niye mektebe göndermiyorsunuz?
Beyim, kimse çocuğunu Fransız eline teslim etmek istemez de ondan.
Aziz Bey, mektebe göndersek daha beter. Kendi marşlarını, dillerini, adetlerini öğretiyorlar.
Hadi mektebe göndermediniz. Çocuklara niye Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı öğretmediniz?
Türklüğümüzü bize unutturmaya çalışıyorlar beyim.
Siz hatırlatırsanız onlar kendilerini unutmazlar.
Biz istemez miyiz anlı şanlı marşımızı ezberletelim? Şuramız yanıyor, şuramız.
Doğrudur. İçimiz sızlıyor sızlamasına da Fransız zulmü büyük küçük ayırt etmiyor. Çocuklarımıza öğretip ağızlarından kaçıracaklar. Ondan sonra bu Fransız kefereleri çocuklarımızı alıp götürür diye korktuk.
Korkmayın. Çünkü İstiklal Marşımız korkma diye başlar. Bedenlerimiz Fransız mandası altında olabilir. Lakin ruhumuz hür. Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım diyen Mehmet Akif'in mirasına sahip çıkmayacak mıyız? Çıkacağız. İstiklal Marşı vatan toprağı gibi kutsaldır. Bayrağımız gibi kutsaldır. Sahip çıkmak, nesilden nesile aktarmak bizim boynumuzun borcudur. Eğer boynumuzu eğmezsek Fransızlar o zinciri boynumuza geçiremez.
Ağzına sağlık Aziz oğlum.
Sana İstiklal Marşı'nı ben öğreteceğim.
Esat'tan mı Aziz abi?
Her gün bir kıtasını ezber edeceksin. Hatta kardeşlerine de söyle, onlar da gelsin ezber etsin.
Sağ olasın Aziz abi. Ben hemen kardeşlerime haber edeyim.